Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii sektörümüzün duayen ismi Altınbaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İmam Altınbaş'la birlikteyiz ve gündeme ilişkin önemli soruları kendisine ileteceğiz. İhracat rakamları çünkü açıklandı. Ee, özellikle iki yüz elli milyar dolar hedefi vardı efendim. Evet. Bu hedef geçildi. E, neler söylemek istersiniz?
Vallahi Türkiye her konuda bugün e, gelişiyor. Bugün e, Metaverse konusunda az evvel bizim üniversitede hocamızı dinledik. Yani Türkiye hangi noktaya geldiğini hep beraber hocamızın anlattığı şeyle e, özellikle sanal dünyanın nerelere geldiğini görmüş olduk. Dolayısıyla buradaki gelişmeler, takı tasarım bölümündeki e, bizim sektörümüzle ilgili en azından gelişmeler ihracata katkı sağlıyor. Bütün sektörlerdeki böyle gelişmeler ihracatın tamamına katkı sağlıyor. Onun için inşallah tabii bizim iki bin yirmi üçte beş yüz milyar dolar ihracat hedefimiz vardı ama dünyadaki gelişmelerden dolayı biraz gerisinde kaldık. Ama hızla Allah'ın izniyle böyle hedeflerimize doğru, Türkiye hedeflerine doğru gidiyoruz. Yani beş yüz milyar dolar olması lazım. Dolayısıyla hedefleri aşağı aşağı geliyoruz. İnşallah Türkiye, büyük Türkiye doğuyor. Haberin olsun Mustafa Bey.
İnşallah efendim. Tabii e, özellikle sektörümüzde altı milyar dolarları e, geçti. O civarda bir rakam bekleniyor. E, sektörümüzün gidişini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sektörümüzün gidişini çok olumlu buluyorum. Böyle ta- tasarımlı, markalı ürün ihracatına ağırlık veriyor sektör. Dolayısıyla katma değerli ihracata katkı sağlıyoruz. Yani sektörümüz bu, bu bölgede dünyada böyle birinci olacak şekilde, Avrupa bölgesinde zaten hızla birinciliğe gidiyoruz ama dünyada birinci olacak şekilde inşallah tasarımlı, markalı mücevherimizle, ihracatımızla ve sadece mücevherle değil, mücevherin teşhir edildiği e, ürünlerle, saklandığı kasalarla, üretirken kullanılan teknolojiyle de çok büyük gelişmeler sağlıyoruz. Dolayısıyla se- sektör sadece kuyumculuk sektörüne değil, birçok sektöre de, bankacılık sektörü gibi e, böyle kasasını mesela bizim sektörü üretim yaparak geliştiren kasacılarımız yapmaya başladı. Dünyadaki böyle bankacılık sektörüne de kasa üretmeye başladık. Mücevher üretenlere teknoloji üretmeye başladık. Dolayısıyla sadece mücevher gibi algılanmaması lazım. Altın ihracatı gibi bizim sektörümüzün ihracatı algılanmaması lazım. altı altı buçuk milyar gibi değil, belki Türkiye'nin ihracatının birçok o iki yüz elli dört milyarın, iki yüz elli milyarın üstündeki ihracatın da sağlanmasını bizim sektördeki üretim yapan, bizim sektöre teknoloji geliştiren sektörler başkalarına da tek, böyle başka ülkelere de bize ürettiği teknoloji üreterek makina ihracatı altında, ne bileyim işte ambalaj ihracatı altında da ihracatlarımız var. O sektörü öyle değerlendirmek lazım.
Efendim son olarak da Altınbaş Üniversitesi'ndeyiz. Eğitime de büyük katkılarınız var.
Evet.
Takı tasarım bölümü de var.
Evet.
Sektörümüze de istihdam katkısı sağlıyorsunuz. Nasıl devam edecek eğitim çalışmaları?
Vallahi biz bunu bir sosyal sorumluluk gibi yapıyoruz. Aşağı yukarı üniversitemizde on dört bine yakın öğrencimiz var. dokuz tane fakültemiz var. Dolayısıyla e, kolejimiz var iki tane. Yani sektöre mümkün olduğu kadar katkı sağlamayı, sektörün gelişmesine katkı sağlamayı takı tasarım bölümümüzde, işte bugünkü Metaverse ile ilgili gelişmeler nereye doğru gidiyor, bundan sektörümüz ne kadar etkilenecek, izlediğimiz şey de oydu. Sektöre katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Ben, ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.